Bugün yine din-i mübini İslam'ın en önemli meselelerinden bir tanesi olan cihadı konuşacağız kardeşlerim. Cihat ne demektir? Türkçeleşmiş olan cehtin karşılığı gayret demektir. Peki İslami terminolojinin önümüze koyduğu cihattan biz ne anlamamız gerekir? Din-i mübini İslam'ın yeryüzünde sevilmesi, yayılması ve Allah'ın mesajının en güzel şekilde anlaşılması için yapılan gayretin adı nedir derseniz bunun adı cihattır. Bu bazen düşman sana musallat olduğunda ya da bunun koşulları yerine geldiğinde kılıçla kalkanla olur, bazen silahla olur, bazen dövüşle olur, bazen kalemle olur, bazen söz ile olur, bazen mücadeleyle olur, bazen siyasetle olur. Yani kişinin kabiliyetleri ve durumu neye müsaitse o bulunduğu yerden din-i mübini İslam'ın yücelmesi için bir gayret yapması gerekir. Böyle bir gayreti yaptığında bunun adı cihat olur. Rabbimiz Celle Celaluhu cihadı nereye koymuş bakın. Estaizu billah. Ya eyyühellezine amenu hel edullukum ala ticaretin tuncikum min azabin elim. Ey iman edenler, sizi acı verici bir azaptan kurtaracak ticaret göstereyim mi size? Tü'minune billahi ve rasulihi, Allah ve Resulüne iman edeceksiniz ve tücahidune fi sebilillahi bi emvalikum ve enfusikum. Ve mallarınızla ve canlarınızla cihat edeceksiniz. Acı verici bir azaptan kurtulmanın yolu imandan sonra mal ile can ile cihat etmektir kardeşlerim. Tam bunun zıttı olan ayeti celileyi okuyalım. Estaizu billah. İnnallâhe işterâ minel müminine. İnnallâhe işterâ. Muhakkak ki Allah satın aldı. Kimden? Minel müminine, müminlerden. Neyi satın aldı? Enfusehum ve envalehum. Canlarını ve mallarını satın aldı. Bakınız müminler, bir şeyi satmadan mümin olmuyorsunuz. Önce malı, canı satıyorsunuz, sonra mümin oluyorsunuz. Peki Allah Celle Celaluhu neyin karşılığında bunları satın aldı? Bi enne lehumul cennet, cennet karşılığında. Demin acı verici azaptan kurtulmak için söylenilen şey burada cennetin karşılığı için söyleniyor. Yani cennete talipsen, yani cehennemden kurtulmak istiyorsan Allah'ımız ikisinde de bir şeyi önümüze koyuyor ki mal ile can ile Allah yolunda cihat kardeşlerim. Peki bu şimdi bir kavram olarak önümüzde duruyor, cihat kavramı. Bundan ne kadar mesulüz? Din için gayret edeceksin. İyi de kimisi gecesine gündüzüne katarak varıyla yoğuyla her şeyle gayret ediyor. Kimisi de işte böyle kendince bir şeyler yapıyor. Ben de cihat ettim diyor. Bunun ölçüsünü ne ile belirleyeceğiz? Bir kere şunu söyleyelim ki la yukellifullahu nefsen illa vus'aha. Allah Celle Celaluhu kişiye taşıyamayacağı bir yükü yüklemez. Yani taşıyamayacağından mesul değilsin. Rabbimiz Celle Celaluhu ölçüyü böyle koymuş. Peki bunun mefhum muhalifinden, bu ifadenin tersinden neyi anlamamız gerekiyor?
O zaman gücünün yettiği şeyden mesulsün demektir. Gücünün yetmediğinden mesul değilsin ama gücünün yettiği sınırdan da mesulsün demektir. Yani burada Türkçesiyle şu soru sorulur kardeşim. Elinden geleni yaptın mı? Bu çok önemli bir ifade. Cennette öyle bir makam var ki o makamın adı, bunu acizane kardeşiniz olarak ben söylüyorum. Hani bir benzetme olsun diye söylüyorum. Yani yanlış anlamayın. Yoksa dinin kaynaklarında yok bu yani. O makamın adını ne diyorum? Elinden gelenleri yapanların makamı. Bu öyle bir şeydir ki kardeşlerim, hangi imkansızlık içerisinde olursan ol, yine seni o zirvedeki yere taşır. Nasıl mesela? Şimdi Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri, İstanbul'un fatihi, nice hayırlara Allah Celle Celaluhu onu vesile etmiş. Bugün gidiyoruz Ayasofya Camii Kebir'de namazımızı kılıyoruz, ona dua ediyoruz. Böyle büyük fetihler, böyle büyük kapılar açmış bizim önümüze. Şimdi ne yapmış Fatih Sultan Mehmet? Elinden geleni yapmış. Fatih Sultan Mehmet kapasitesinde olan bir insan elinden geleni yaptığında İstanbul fethediliyor. Belki o İstanbul'u fethetmese sorumlu olacaktı. Rabbimiz ona diyecekti ki sana verdiğimiz imkanlarla İstanbul fethedilirdi. Sen niye bunu yerinde harcamadın da İstanbul'u fethetmedin diyecek. Neden? Çünkü onun gücü yettiğinden mesul olduğu için o gücü yettiğini yaptı ve İstanbul fetholundu. Ama toplumda öyle insanlar var ki toplumun alt tabakasında zor zar geçinen, rahatsızlıkları olan, anca ailesine yetişebilen insanlar. Onlar nasıl o makama erişecek? Ben diyorum ki kardeşlerim, o Fatih Sultan Mehmet'in oturduğu koltukta, ahiretteki makamında, hüsnü zannımız odur tabii. Öyle bir makamda gördüğümüz vakitte şaşırmayacağız onu. Aa, bu diyeceğiz Fatih Sultan Mehmet büyük adamdı zaten. Ama yanında bir bakacağız, bizim mahallenin Ayşe teyzesi de oturuyor. Allah Allah, Fatih Sultan Mehmet'i tanıyoruz da Ayşe teyze niye orada ya? Diyecekler ki Ayşe teyze ne yaptı biliyor musunuz? 3 tane çocuğu helal rızıkla doyurdu. Helal süt emzirdi. Onları dinle, İslam'la yoğurarak yetiştirdi. Onlara dua ile yemekler hazırladı. Eşini razı etti, çocuklarını razı etti, büyüttü. Elinden geleni yaptı ve 3 tane çocuk büyütebildi. Başka da bir ameli yok. Ayşe teyze de o makama çıkacak kardeşlerim. Neden? Çünkü elinden geleni yaptı. Ayşe teyze elinden geleni yaptığında 3 çocuk büyütebiliyor. Fatih Sultan Mehmet elinden geleni yaptığında ise İstanbul'u fethediyor. Dolayısıyla makamın adı elinden gelenleri yapanların makamı. Peki kendimize soralım, sen ben elimizden gelenleri yapıyor muyuz kardeşlerim? Sahabeden bir hanımcağız var. İsmi Ümmü Mihcen. Ümmü Mihcen Medine'nin fakir sokağında oturan, fakir, Yaşlı, karakuru dedikleri böyle bir hanım annemiz. Hem hasta hem yaşlı geliyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme, diyor ki ya Resulallah ben de sana destek olmak istiyorum ama elimden hiçbir şey gelmiyor. Bana bir görev verseniz de onu yapsam. Ya Ümmü Mihcen sen ne yapabilirsin ki? Mesela demiş mescidi ben temizleyebilirim. O günün mescidi de nasıl olacaksa temizliği, yani zaten orada biliyorsunuz yerler kum, üstü açık vesaire falan. Demek oraya dal budak düşüyorsa bilmem neyse oranın düzenini. Olur tabii demiş Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ümmü Mihcen'e, yap bu işi. Bir gidiyor geliyor Ümmü Mihcen orada temizliğini yapıyor, güzel vazifesini yerine getiriyor. Bir gün bakıyor ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bayağıdır Ümmü Mihcen'i görmüyorum, nerede diye soruyor. Ya Resulallah o hastalandı gelemiyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kızarak niçin bana haber vermediniz diyor. Gidiyor hasta yatağında onu ziyaret ediyor, dualar ediyor. Ona orada bir kuvve-i maneviye sağlıyor ve oradan dönüyor. Bir süre sonra yine sorduğunda ise ya Resulallah sizin falan meşgaleniz vardı. Ümmü Mihcen vefat etti ve biz onu gömdük diyorlar. Efendimiz yine kızıyor. Neden bana haber vermediniz? Onun cenazesinde bulunamadım. Bu hanımı gidiyor kabri başında ziyaret ediyor, gıyabi cenaze namazı kılıyor ve orada bu hanım bir peygamber duasına mazhar oluyor. Niçin anlattım bu hadiseyi? Kardeşlerim, Ümmü Mihcen hem fakir, hem yaşlı, hem hasta ama elinden geleni yaptı ve kainatın sultanı olan Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem onun kabri şerifine gitti, ona dualar etti, onun vefatına üzüldü. Şimdi sen hangi ücra köşede olursan ol, hangi imkansızlık içerisinde olursan ol ama benim elimden ne gelir diye bir soru sor kardeşim. Ben İslam davası için ne yapabilirim? Bakınız gidin bir kurs için yemek yapın. Gidin bir tane hafızın bir işini görün. Bir tane talebenin bir işini görün. Yani dine hizmet eden birisine gerekirse bir hizmetiniz geçsin. Ama bir şeyiniz olsun ahirette. Sen bugün elinden geleni yap. O elinden geleni yaptığın şey çok bir şey olmasa da, çok bir menfaat olmasa da inanın Allah indinde de büyük bir iş olarak görülecek. Peygamberin yanında da bu büyük iş olarak görülecek. Senin benim Ümmü Mihcen'den bir farkımız yok. Biz de elimizden geleni yapalım. Aynı peygamber bize de duacı olur. Aynı peygamber bize de sahip çıkar. Rabbimiz Celle Celaluhu da bizden memnun olur. Sakın ha şunu demeyelim kardeşlerim. Ya benim elimden ne gelir ki? Benim elimden ne gelir ki diye bir şey yok kardeşim. Çünkü sen iyi bir şeye kalkıştığında senin arkanda Allah Celle Celaluhu var. Allah Celle Celaluhu arkanda olduğunda da bütün imkansızlıklar imkanlı hale gelir. Sen ne zaman Allah için ben bir şey yapacağım diye yola çıktın da yolda kaldın kardeşim. Ha, kalabilirsin. O da fark etmez. Sanki varmışsın gibi yine hesabına yazılır. Ama ben şunu mülahaza ediyorum ki hayır bir işte kim yola çıksa o yolculuğun sonunu Rabbimiz gösteriyor. Göstermese de o makamı insana veriyor. Ben Anadolu'da nice gariban insanlar gördüm. Kaç tane cami yaptırmış adam. Nasıl yaptırıyor?
O diyor ki ben elimden geleni yapayım. Ondan talep ediyor, bundan talep ediyor. Onu bir araya getiriyor, ustayı bir araya getiriyor. Bir bakıyorsun bu camiyi kim yaptı? Falan abi yaptı. Bakıyorsun adamın hiç de öyle bir hali yok. Ama sen Allah için bir yola çıkıyorsun, Allah için bir gayrete giriyorsun. Allah seni muvaffak kılıyor. Dolayısıyla kardeşlerim bahane üretmeyelim. Biz elimizden ne gelir ona bakalım. Sonucu az ya da çoğa çıkar. O bizim elimizde olan bir şey değil. Biz elimizden geleni yaptığımızda elinden geleni yapanların makamına biz de koyacaklar inşallah.